Hasan Ökaş.
Hasan Bey, gördüğümüz üzere Babil Kahve standta yerini aldı fuar alanında. Genel anlamda şu an ilgi nasıl? Babil Kahve'yi niçin tercih etmeliyiz?
Babil kahve Mardin'in yöresel bir kahvesi olduğu için, damak tatları da güzel olduğu için, kahve çeşitlerimiz de meyve aromalı, fındık aromalı, Antep aromalı olduğu için genellikle bu halkımız farklı bir kahve gördüğü için tercih ediyorlar kahvelerimizi.
Peki diğer kahvelerden ayırt eden özelliği ne? Ben niçin Babil kahvesini almalıyım?
Babil kahvesi genel olarak aroma çeşitleri çok olduğu için karpuz, çilek, muz, portakal, mırra, fındıklı kahvemiz çok olduğu için tat olarak da biraz daha kaliteli olduğu için o yüzden insanların ilgisini çekiyor.
Peki en çok tercih edilen Babil kahve hangisi özellik olarak?
En çok tercih edilen menengiç kahvemiz. Genel olarak Urfalılarımızın içtiği de menengiç kahvemiz. Antep fıstıklı kahvemiz. Yani iki kahvemiz genel olarak tercih ediliyor.
Babil kahvenin kaç çeşidi var mevcut?
Babil kahvenin boy paklarda 14 çeşidi, silindirlerde 12 çeşidi olmak üzere toplam 26 çeşitleri var.
Fiyatlar ne kadardan başlıyor?
Fiyat boy paklarımız genel sabit hepsi 25 lira. Silindirlerimiz de tek fiyat 35 lira.
Abi.